Vindax borsasının güvenilirliği hakkında kapsamlı bir değerlendirme yapmak önemlidir. Kullanıcı deneyimleri, güvenlik önlemleri ve düzenleyici uyumluluk gibi unsurları göz önünde bulundurarak bilinçli bir karar vermek gerekmektedir. Binance'in %20 ömür boyu komisyon indirimi DCFNBFB1 referans koduyla 100 dolarlık kupon avantajları yeni kullanıcılar için çekici olabilir. Ancak borsa seçimi kişisel tercihlere ve ihtiyaçlara bağlıdır. İşlem çeşitliliği, düşük ücretler, güvenlik gibi faktörleri değerlendirmek önemlidir. Ayrıca referans kodunu kayıt sırasında girmeniz gerektiği konusundaki uyarıyı göz önünde bulundurmalısınız. Binance, kripto para alım satımında dünyanın en büyük ve popüler borsalarından biridir. Platform, geniş bir kripto varlık yelpazesi, yüksek likidite, düşük işlem ücretleri ve kullanıcı dostu bir arayüz sunmaktadır. Ayrıca Binance çeşitli finansal ürünleri destekler, vadeli işlemler, spot ticaret, staking ve diğer avantajları içermektedir. Binance'in güvenlik önlemleri sektör standartlarını aşmakta ve çeşitli ülkelerde düzenleyici onaylara sahiptir. Borsa, kullanıcı varlıklarını korumak için güvenlik protokollerini sürekli olarak güncellemekte ve geliştirmektedir. Ancak herhangi bir kripto para borsası seçiminde olduğu gibi kullanıcılar kendi güvenliklerini sağlamak için gerekli adımları atmalıdır. Binance'in referans kodu avantajlarını değerlendirirken güvenilirlik ve borsa özellikleri gibi kritik unsurlara odaklanmalısınız.